Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.
Sevgili seyircilerimiz, yeni bölümümüze hoş geldiniz. Size ve her yerden izleyicimize Kutsal Yazılar programımızın bugünkü bölümüne hoş geldiniz diyorum. Bu programda her gün pazartesi ve cuma günleri arasında yaratılıştan vahye kadar olan tüm kitapları inceliyoruz. Bizi bu bölümlerde ilk kez izliyorsanız Kutsal Kitabın her kitabında bir çalışmamız var ve bu çalışma kutsalyazilar.com web sitesinde mevcuttur. Herhangi bir sorunuz varsa bize e-posta gönderin info@kutsalyazilar.com veya aralarda görünecek olan telefon numaralarından bize ulaşın. Yeni Ahit çalışmamızda Matta kitabı 15. bölüme ulaştık. İncil'inizi getirmenizi ve çalışma boyunca bize katılmanızı tavsiye ediyorum. Bölümün başında konuğum Rabbin hizmetkarı burada bizi onurlandıran Yusuf kardeşe hoş geldiniz diyoruz.
Hoş bulduk Hayat kardeş.
Aramızda olmanızdan onur duyuyoruz.
Rab sizi kutsasın.
Sizler de hoş geldiniz sevgili konuklarımız. Yusuf kardeş, 15. bölümün ana konuları nelerdir?
Evet, Matta İncil'inin 15. bölümüne başlık vermek istiyorum. İnsanın kalbi ve Tanrı'nın kalbi. Bozulmuş insan kalbi bu bölümün ilk ayetlerinde yer almaktadır. İlk bölüm ve sonra Kenanlı bir kadına merhamet duyan Tanrı'nın kalbini görmekteyiz.
Evet.
Bu Tanrı'nın seçilmiş insanlarından değil, Nuh zamanından beri lanetli uluslardan geliyordu ve tekrar kalabalıkların açlığını az ekmek ve balıkla doyurduğunda büyük merhametli çobanın kalbini görüyoruz.
Güzel, teşekkür ederim. İlk bölüme gelince insanın kalbi, bazı ayetler okuyacağız, sonra soruyla döneceğim size.
Evet.
Bu sırada Yeruşalim'den bazı Ferisiler ve din bilginleri İsa'ya gelip öğrencilerin neden atalarımızın töresini çiğniyor diye sordular. Yemekten önce ellerini yıkamıyorlar. İsa onlara şu karşılığı verdi. Ya siz neden töreniz uğruna Tanrı buyruğunu çiğniyorsunuz? Çünkü Tanrı şöyle buyurdu: annene babana saygı göstereceksin. Annesine ya da babasına söven kesinlikle öldürülecektir. Ama siz her kim anne ya da babasına benden alacağın bütün yardım Tanrı'ya adanmıştır derse artık babasına saygı göstermek zorunda değildir diyorsunuz. Böylelikle töreniz uğruna Tanrı'nın sözünü geçersiz kılmış oluyorsunuz. Ey ikiyüzlüler! Yeşaya'nın sizinle ilgili şu peygamberlik sözü ne kadar yerindedir. Bu halk dudaklarıyla beni sayar ama yürekleri benden uzak. Bana boşuna taparlar. Çünkü öğrettikleri sadece insan buyruklarıdır. Bu bölümden odağın Tanrı'nın emirleriyle birlikte yaşlıların geleneği olduğu açık. Bu gelenekler Tanrı'nın emirlerini bir kenara bırakıp hakaret ettikleri zaman insanların ruhlarında ne yapar? Gelenekler hakkında yorum yapmanızı istiyorum. Buyurun.
Yani başlangıçta birinci ayette görüyorsunuz. Bu sırada Yeruşalim'den bazı Ferisiler ve din bilginleri İsa'ya geliyor. İsa o sırada Celile'deydi.
Evet.
En güney kısımdan en kuzey tarafa geliyorlardı. Neden peki?
Öğrenmeye değil.
Değil.
Öğrenmeye değil kesinlikle.
Öğrenmek için değil, sormak için bile değil. Elçilerin yaptığı bir hata bulmak. Öğrencileriniz neden bu konuda her şey durmuş gibi ellerini yıkamadan yiyorlar? Bu konuda bir sağlık sorunu olarak konuşmadılar. Çünkü yemekten önce ve sonra ellerini yıkamak iyidir. Hayır, ritüel bir konu olarak konuştular. Ellerini belli bir şekilde yıkadılar. Böylece ritüel olarak saf oldular. Kişiliğe bir şey katmayan veya onu daha az yapmayan, hiçbir değeri olmayan bir şey. Bölümün sonunda Mesih'in de uzun bir yol yürüdüğünü göreceğiz. Ancak fakir bir kadını ve saldırgan cinli kızını kurtarmak için yürüdü. Böylece Mesih uzun bir yol yürüdü ve onlar da uzun bir yol yürüdüler ama arada ne büyük bir fark var. Başlangıçta işaret ettiğimiz gibi insan kalbi bozulmuş ve Tanrı'nın kalbi şefkatle dolu.
Yani ellerin yıkanmasının saflığın bir işareti olduğunu ve ellerin yıkanması gerektiğine dair bir ritüel olduğunu düşündüler.
Evet.
Fakat Tanrı diğer standartlardan önce kirliliğe ve kutsallığa bakar.
Evet.
Kirlilik ve kutsallık standartları nelerdir?
Yani bunun iyi bir alışkanlık olan Su ve sabunla el yıkamak değil de yaşlıların geleneğini takip etmek için belirli bir miktarda suyla yıkamak meselesi olduğundan emin olmak istiyorum.
Sahip oldukları bir ritüel.
Evet, ihtiyarlardan alınan, insan tarafından yaratılmış bir ritüeldi. Aslında geleneğe gelince Tanrı'nın sözünü anlamak büyük bir engeldir. Çünkü eğer gelenek Tanrı'nın sözüyle çelişirse, öncelik Tanrı'nın sözü için değil, gelenek içindir. Tanrı'nın adamlarından biri bu ifadeyi söyledi. Ferisiler dua etmeye kalktılar ve şöyle dedi: Tanrı'ya şükürler olsun çünkü diğer insanlar gibi değilim. Sonra da dedi ki, haftada 2 kez oruç tutuyorum. Bu İncil'de nerede bahsedildi? Hayır, bu gelenekte ve sahip olduğum her şeyin ondalığını veriyorum. Ondalık İncil'de ama ondalıktan önce 2 kez oruçtan bahsetti. Tamam, öyleyse gelenek ve Tanrı'nın sözü çelişmediğinde öncelik gelenek içindir. Ya çelişirse öncelik geleneğindir. Evet.
Bu insanlara göre böyle.
İnsanlar için öncelik geleneklerdir.
Tamam.
Tanrı'nın sözünü söylemek istediklerini söylemesine izin verin. Bu yüzden İsa onlara burada söyledi. Ve siz geleneğiniz sebebiyle Tanrı'nın emrini neden etkisiz hale getiriyorsunuz? Çünkü İncil der ki ve yine de siz söylüyorsunuz ve sonuç olarak Tanrı'nın sözünü ihmal ettiler ve de yaşlıların fikirlerine tutundular.
Sosyal medyada Hristiyanlığı yalnızca İncil'den almadığımızı söyleyen yaygın bir video var. Ancak Hristiyanlık İncil'den ve babaların geleneklerinden ve İncil dışındaki yaşlılardan aldığımız şeylerden gelir.
Doğru.
Bu yüzden kendimizi yalnızca İncil'le sınırlamak zorunda değiliz. İncil'de nereden başlarım ve Hristiyan kaynaklarını nasıl bilebilirim? Bana ne söylerdiniz acaba?
Size şunu söylerdim, yasaya ve tanıklığa. Bunu ben söylemiyorum, Tanrı bunu Yeşaya'nın 8. bölümünde ve son ayette söyledi. Yasaya ve tanıklığa dönmek lazım. Eğer bu söze uygun konuşmuyorlarsa, onlarda ışık yok demektir. Elçi Paulus, Efes Kilisesi'nin pastörlerine, episkoposlarına şunları söyledi. Hatta öğrencileri kendi peşlerinden sürüklemek için sizin aranızdan da sapık sözler söyleyen kişiler çıkacak. Şimdi sizi Tanrı'ya ve O'nun lütfunu bildiren söze emanet ediyorum. Bu söz sizi ruhça geliştirecek ve de kutsal kılınmış olan bütün insanlar arasında mirasa kavuşturacak güçtedir.
Yani sadece ve sadece İncil.
Sadece.
İncil'e eklemek ya da İncil'den çıkarma yok.
Doğru.
Teşekkür ederim. Bir ara verip soru alacağız.
5. ayette ama siz her kim anne ya da babasına benden alacağım bütün yardım Tanrı'ya adanmıştır derse artık babasına saygı göstermek zorunda değildir diyorsunuz. Bu ne demek?
Ayeti bizim için açıklayın.
Evet, gördüğümüz gibi Tanrı diyor ve garip bir kontrast olduğunu söylüyorsunuz. Eğer Tanrı bir şey söylüyorsa, Tanrı'nın söylediklerinden sonra ne diyebilirim ve söylediklerinden sonra kim bir şey söyleyebilir? Daha garip olan, Tanrı'nın söylediği şeyin uygulanmadığıdır. Ama siz söylediniz diye uygulanmakta olan şey budur. Onlar ne diyor? Ama siz, her kim anne ya da babasına benden alacağın bütün yardım Tanrı'ya adanmıştır derse, artık babasına saygı göstermek zorunda değildir diyorsunuz. Bu demek oluyor ki babam ya da anneme yaşlılıklarında giderlerine yardımcı olmak için her ay belli miktarda para veriyordum. Tabii ki erkeğin gücü iyi olduğu sürece emeklilik ya da sosyal sigorta yoktu. Çalışıyor ve para kazanıyor. Ama yaşlandığında ve çalışamadığında dik bir oğul olarak babamın ve annemin hayatının masraflarını üstlenmem gerekiyor. Onlara küçük bir çocukken bana yaptıkları iyiliği geri ödüyorum. Ama Tanrı'nın sözünü gelenekleriyle etkisiz hale getiren kötü ve fena din adamları babasına şunları söyledi. Benden aldığınız kâr ne olursa olsun Tanrı'ya bir armağandır. Sana ne verdiğimi, sana 100 lira, 200 lira veriyordum. Tanrı'ya sunulan bir hediye olması için onları tapınağa vermeye karar verdim. Tabii ki Tanrı'ya veya başka bir şeye sunulmaz. Açgözlü insanlara sunulur. Dul kadınların malını mülkünü sömüren, gösteriş için uzun uzun dua eden bu kişilerin cezası daha ağır olacaktır. O zaman babasına ya da annesine saygı duymasına gerek yoktur. Peki buna kim dayanabilir? Öğrencilerin yemek yemeden önce ellerini yıkamadıkları için üzgün olan kötü din adamları.
Odağımız Tanrı'nın emirlerinin istedikleri üzerine olmalıdır.
Kesinlikle.
Gelenek konusundan ayrılmadan önce Yusuf kardeş, özetleyecek olursak sadece ve sadece kutsal kitaba bakmalıyız.
Evet.
Kutsal kitap İsa Mesih dışında hiç kimsede kurtuluş olmadığını söyler. Daha sonra gelenekler geldi ve kurtuluş için başka insanların da gerekli olduğunu söyledi. Bu yüzden gelenekler Tanrı'nın söylediklerinin çok uzağındadır. Eğer kutsal kitap Mesih'in Tanrı'yla insanlar arasındaki tek arabulucu olduğunu ve geleneğin gelip Mesih'in yanına başka aracılar koyduğunu söylüyorsa o zaman Tanrı'nın sözlerine bağlı kalmalıyız. Tanrı'nın sözlerine sımsıkı sarılmamız gerekir.
İnsanlardan gelen her konuşma, buğdayın yanındaki saman.
Güzel.
10. ayette gelecek bölüm kirlilik ve saflıkla ilgilidir. İnsanı kirli veya temiz yapan şey. Mesih 10. ayette şöyle dedi. İsa halkı yanına çağırıp onlara dinleyin ve şunu belleyin dedi. Ağızdan giren şey insanı kirletmez. İnsanı kirleten ağızdan çıkandır. Bu ayeti yorumlar mısınız?
Rab, Kudüs'ten insana hiçbir şey kazandırmayacak şeyler için gelen bu adamların kötülüklerini açığa çıkardıktan sonra, kalabalıkları onlardan kendilerini korumaları için uyardı. Çünkü çoğunlukla kalabalıklar kötü liderlerin ardından giderler. Bu yüzden kalabalıklar bunu söylüyor. Dinleyin ve şunu belleyin dedi. Ağızdan giren şey insanı kirletmez. Aslında yediğim yemek ne olursa olsun kalbime girmez. Dolayısıyla bir adamı kirletmez. Ama Mesih'in açıkladığı gibi dışarıya gider ve elimine edilir. Fakat bir insanı kirleten şey ağzından giren değil ama insanın yüreğinden gelip dışarı çıkandır ve burada 7 şeyin listesinden bahsediyor. Markos 7. bölümde bir insanı kirleten 13 şey, yani bir adamı kirleten şey kalbidir. Onu kirletmek için hiçbir şeye ihtiyaç yok.
Bunların üzerinde.
Evet, yürek her şeyden daha aldatıcı. Yeremya 17:9. İşte bu yüzden yürek temizliği istememiz gerekiyor. Yürek temizliğini ve güzel sözleri seven, kralın dostluğunu kazanır.
Güzel. 21 ve 28. ayetler arasında Mesih'i görmeye gelen Kenanlı kadın hakkında okuyoruz. İsa oradan ayrılıp Sur ve Sayda bölgesine geçti. Yöreden Kenanlı bir kadın İsa'ya gelip, "Ya Rab, ey Davut oğlu, halime acı, kızım cine tutuldu, çok kötü durumda" diye feryat etti. İsa kadına hiçbir karşılık vermedi. Öğrencileri yaklaşıp "Sal şunu gitsin" diye rica ettiler. Arkamızdan bağırıp duruyor. İsa, "Ben yalnız İsrail halkının kaybolmuş koyunlarına gönderildim" diye yanıtladı. Kadınsa yaklaşıp "Ya Rab, bana yardım et" diyerek onun önünde yere kapandı. İsa ona "Çocukların ekmeğini alıp köpeklere atmak doğru değildir" dedi. Kadın "Haklısın ya Rab" dedi. Ama köpekler de efendilerinin sofrasından düşen kırıntıları yer. O zaman İsa ona şu karşılığı verdi. Ey kadın, imanın büyük, dilediğin gibi olsun. Ve kadının kızı o saatte iyileşti.
Son kısmı insanın yüreği demiş olduğumuz başlıkla bitirdik.
Evet.
Fakat bu konuşmada Tanrı'nın yüreğini nerede görüyoruz?
Aslında Mesih adına yücelik olsun uzun bir yol yürür. Evet, onun sınırları aşma zamanı değildi ama bu hikayede sınırlara ulaştı. İhtiyacı olan ve inananlara işte size geldim der gibi. O yöreden Kenanlı bir kadın İsa'ya geldi. Sanki Mesih'i takip ediyormuş gibi ve Mesih'in kendisine çok yakın olduğunu ve ona yaklaştığını hissetti. Bu yüzden o bana bağırdı, bana merhamet et ey Davud'un oğlu Rab. Çünkü Mesih ona çok yakın fakat Davud'un oğlu olarak değil. Çünkü Davud'un oğlu sadece halkına geldi ve bu yüzden şöyle dedi. Ben yalnız İsrail halkının kaybolmuş koyunlarına gönderildim. Fakat Davud'un oğlu olarak reddedildiği için o Davut oğlu olarak değil, tohumuyla dünyanın tüm uluslarının kutsanacağı İbrahim'in oğlu olarak ona yaklaşması için tüm dünya halklarına kapı açmıştır.
Yusuf kardeş, Mesih'in bu kadının ağlayışına üç tepkisi var.
Evet.
Öncelikle gelip kızının ciddi şekilde cinli olduğunu söylediğinde tek bir kelimeyle bile cevap vermedi.
Evet.
Sonra şunu söyledi, ben yalnız İsrail halkının kaybolmuş koyunlarına gönderildim.
Doğru.
Ancak üçüncü tepki, bazı insanlar bunun şoke edici olduğunu düşünüyor. Belki ilk tepki olarak Mesih'in kadının çığlıklarını ve ardından şoke edici doğrudan ifadeleri görmezden geldiğini görüyoruz. Yusuf kardeş, İsa bu tepkilerle sizce ne demek istiyordu?
Aslına bakarsanız, Mesih elbette onu göndermedi. İhtiyacı olan birini göndermek ondan uzaktı. Yine de o kadının doğru kapıdan girmesini istiyor. Doğru kapı, hiçbir şey olmadığımız sonucuna varmamıza yardımcı olur. Eyüp kitabında çok önemli bir ayet var. Seni yere indirdiklerinde ve yüceltme gelecek. Bu yüzden Rabbin önünde kendimizi alçaltmalıyız. O zaman bizi kaldıracak ya da doğru adam Simon'un Luka 2. bölümde söylediği gibi bu çocuk İsrail'de birçok kişinin düşmesine ya da yükselmesine yol açmak ve aleyhinde konuşulacak bir belirti olmak üzere belirlenmiştir.
Birçoğunun yükselmesini.
Böylece Rabbin önüne düştüğümüzde o bizi kaldırır. Bu yüzden Rab burada kadın ona Davut'un oğlu olarak geldiğinde ona tek bir kelimeyle cevap vermedi. Öğrencilerini sorduğu gibi onu göndermedi ve ona cevap vermedi. Çünkü Davut'un oğlunda payı olmayan Kenanlı bir kadına Davut'un oğlu olarak gönderilmedim ve bunu bildiği zaman Rab bana yardım et dedi. Mesih sanki bir adım daha ileri geldiniz ama inceleyeceğim, nerede durduğunuzu inceleyeceğim der gibi. Ve Rab kadına şok edici şu ifadeyi kullandı. Çocukların ekmeğini alıp köpeklere atmak doğru değildir dedi.
İyi Samiriyeli gezgin yağın ve şarabı yaralarının üzerine döktüğünde, aslında bir kişi yaralar üzerine alkol ya da tentürdiyot döktüğünde yaralı insanı çığlık attırır. Ama bu tedavi için gereklidir. Sanki Rab bu sert ama iyileşmek için gerekli der gibi. Kendim ve başkalarında iyi olmadığımızı söylemek kolaydır. Fakat Elçi Pavlus'un dediği gibi söylemek çok zor. İçimde, yani benliğimde iyi bir şey bulunmadığını biliyorum. İçimde kesinlikle iyi bir şey yok. Bu kolay bir şey değil ama Mesih'in iyileştirmesini ve tedavisini istiyorsam kabul etmem gerekiyor. Aslında alçak gönüllülük ve inanç da bu noktaya geldiğinde Rab sadece ona istediği şeyi vermedi. Aynı zamanda inancını da övdü. Matta'ya göre Mesih müjdede sadece iki kişinin imanını övdü. Biri Matta 8. bölümdeki başka uluslardan bir adam ve 15. bölümdeki yine başka uluslardan bir kadın.
Başka uluslardan bir kadın, İsraillilerden hiç yoktu.
Evet, maalesef.
Tamam, teşekkür ederim. Bir ara verip sonra soruyu alacağız.
Burada bahsi geçen mucize ile 4000'in beslenmesi ve bölüm 14'te daha önce gelen mucize ile 5000'in beslenmesi arasında bir karşılaştırma yapmak istiyoruz.
Yusuf kardeş.
Formda ve bazılarının özünde birçok varyasyon vardır. Örneğin ilk mucize olan 5000'in beslenmesi 4 İncil'de belirtilirken 4000'in beslenmesi sadece iki müjde olan Matta ve Markos'ta gelmiştir. Çünkü ilk mucizede dediler ki, bu dünyaya gelen peygamberdir ve onu kral yapmak için onu zorla almak istediler. Onun için bir kral olarak onu anlatan İncil'de iki mucize yazıldı ve ondan bir peygamber olarak bahseden İncil'de iki mucize vardır. Diğer farklar, ilk mucize birinci günün sonunda gerçekleşirken, ikinci mucize üçüncü gün gerçekleşti.
Evet.
İlk mucize öğrencilerin kalabalıkların evlerine gönderilmelerini teklif etmelerinden sonra gerçekleşti. Böylece köye gidip yiyecek satın alabilirlerdi. Bu mucizede hiçbir şey önermediler. Ama Mesih şöyle dedi: kalabalığa şefkatim var. Diğer fark, burada yiyenlerin sayısında 4000 kişi, ilk mucizede ise kadınlar ve çocuklar dışında 5000 kişi vardı.
Rab ilk kez mucizeyi yapmak için 5 somun ekmek ve 2 balık kullandı. Burada 7 somun ekmek ve bazı küçük balıklar. Son olarak ilk mucizede kalanlar 12 sepetti. Burada kalan 7 sepet doluydu.
7 sepet.
Evet, 7 sepet.
Tamam. Teşekkür ederim Yusuf kardeş. Bazı ayetleri okuyacağım. Sonra üzerinde biraz duracağız. İsa oradan ayrıldı. Celile Gölü'nün kıyısından geçerek dağa çıkıp oturdu. Yanına büyük bir kalabalık geldi. Beraberinde kötürüm, kör, çolak, dilsiz ve daha birçok hasta getirdiler. Hastaları onun ayaklarının dibine bıraktılar. O da onları iyileştirdi. Halk dilsizlerin konuştuğunu, çolakların iyileştiğini, körlerin gördüğünü, kötürümlerin yürüdüğünü görünce şaştı ve İsrail'in Tanrısını yüceltti. İsa öğrencilerini yanına çağırıp halka acıyorum dedi. 3 gündür yanımdalar, yiyecek hiçbir şeyleri yok. Onları aç aç evlerine göndermek istemiyorum. Yolda bayılabilirler. Öğrenciler kendisine böyle ıssız bir yerde bu kadar kalabalığı doyuracak ekmeği nereden bulalım dediler. Başlangıçta 3 gün hakkında yorum yapmak istiyorum. İlk mucizenin bütün gün onun önünde kaldıkları ilk günün sonunda olduğunu söylediniz. 5000'i besleme mucizesinde bu mucizesi 3. günün sonunda oldu. Neden 3 gün? O bunu yazarken kutsal ruhun bir niyeti mi vardı? Bu mucize aynı ilk mucize grubuyla mı yoksa başka bir grupla mı gerçekleşti? Yoksa şu andaki bir zaman periyodu mu? Yoksa gelecekteki bir zaman mı?
Yani iki mucize arasında nasıl bir fark olduğu hakkında ilk mucize İsrail'in reddettiği mevcut lütuf dönemi hakkında bizimle konuşuyor. Fakat ekmek binlerce ve 12 sepet artıyor.
Güzel.
Gelecekte insanlar için. Burada 4000 kişide temsil edilen gelecekteki memnuniyeti bulmaktayız. Ve bunların çoğu Yahudi olmayanlardan geliyordu. Son ayete bakarsak bu mucize hakkında şunları görürüz ve yücelttiler.
İsrail'in Tanrısı.
Tanrı'yı değil ama İsrail'in Tanrısını. Bu mucizenin Yahudi olmayanlarla olduğu anlamına gelir. Üçüncü gün bize Rabbin günü hakkında konuşur. Gelecekte insanlar şöyle diyecekler, 2 gün sonra bizi uyandıracak. Üçüncü gün bizi diriltecek. Onun gözünde yaşayabiliriz. Bu ulus gelecekte geri gelecek mi? Evet ve bu dünyadaki tüm uluslara bir bereket sebebi olacak. Örneğin Romalılar bölüm 11'den öğrenmiş olduğumuz gibi.
Bu nedenle daha kolay hale getirmek için belki de bazı insanlar bunu ilk kez duyuyor.
Evet.
İlk mucizenin Mesih'in çarmıhtaki işleri hakkında konuştuğunu söylüyoruz.
Evet.
Ve şimdiki lütuf dönemi, ölen ve tekrar yükselen Mesih, şimdi ona gelen herkesin açlığını tatmin etmek için yeterlidir.
Kesinlikle.
Üçüncü gün bu gelecekte Yahudi ulusuna özgü bir şey.
Gelecekte doğru.
2 gün sonra bizi diriltecek. Üçüncü gün bizi yükseltir. Dolayısıyla ilk mucizede bulunan insanlar ikinci mucizede bulunan insanlardan farklı.
Tabii ki.
Bu tanrısal düşünmedir.
Doğru.
Tamam.
Devam edelim Yusuf kardeş. 1. ve 3. günün sayısındaki farkı öğrendik. Ama sonra İsa 34. ayette onlara şöyle dedi. İsa kaç ekmeğiniz var diye sordu. 7 ekmekle birkaç küçük balığımız var dediler. Bunun üzerine İsa halka yere oturmalarını buyurdu. 7 ekmekle balıkları aldı, şükredip bunları böldü. Öğrencilerine verdi. Onlar da halka dağıttılar. Başka bir fark olduğu, orada 5 tane somun olduğu açıktır. Fakat burada 7 İncil'de önemli değil.
Ve burada 7.
İster 5 ister 7 olsun. 5'in ve 7'nin başka anlamları mı var?
Şimdi İncil dilinde 5 sayısı Tanrı bizimle birlikte Emanuel'i ifade ediyor. Lütuf sayısı. 7 ise mükemmellik sayısıdır. Bize zamanın dolgunluğunun dağıtılması 7. dağılma hakkında konuşuyor.
7. Harika Yusuf kardeş. İki mucize arasında yaptığınız karşılaştırma 5000'in beslenmesi ve 4000'in beslenmesi. Ama bize bölümün başında bölümün ikinci bölümünün Tanrı'nın yüreği hakkında konuştuğunu söylediniz.
Doğru.
Tanrı'nın kalbi Mesih'in Kenanlı kadınla ilgilenişinde açıktır ve kalabalıkları doyurmasında.
Evet. Doğru.
Tanrı'nın kalbi insanların ihtiyaçlarıyla ilgilenirken bu bölümde başka ne var?
29. ayetten 31. ayete kadar olan ayetler ne kadar büyüktür. Beraberlerinde kötürüm, kör, çolak, dilsiz ve daha birçok hasta getirdiler. Yazan kısım. Bazıları birçok ürün taşınan sepetlerin topal ve sakat insanlar içerdiğini düşünebilir. Sepetleri insanları taşımak için kullanıyorlardı. Ve onları İsa'nın ayaklarına getirdiler ve iyileştirdi. Böylece insanlığın sefaletini görür görmez işkence gören bu insanlığa şefkatle cevap verir. Sanki insanı bu üzücü duruma göre yaratmadım diyormuş gibi. İnsanlığa sefalet getiren şeyi biliyoruz, bu günahtır. Ama kurtarıcı geldi. Kurtarıcı burada ve Rabbin uğraştığı her kişi onda sağlık ve şifa bulmuştur.
Teşekkür ederim Yusuf kardeş. Bölümün sonuna geldik. Rab sizi kutsasın.
Rab sizi korusun.
Bugünkü bölümden ne öğrendik?
Ferisiler ve katipler uzun bir yolu sadece elçileri eleştirmek için gelirken, Rabbin Kenanlı kadına yardım etmek için aynı yolu yürüdüğünü görmek beni çok etkiledi.
Mesih'e gerçekten kırık bir kalple ve alçak gönüllülükle geldiğimizde Mesih'in yeterli olduğunu göreceğiz.
Teşekkür ederim. Rab sizi kutsasın.
Sizi de kutsasın.
Teşekkürler Yusuf kardeş. Sevgili izleyicilerim, bugünün 15. bölümünde insan kalbinin ne kadar kötü olduğunu ve Rabbin kalbinin ne kadar iyi ve nazik olduğunu öğrendik. Rabbin kalbi Kenanlı kadınla nasıl ilgilendiği konusunda açıktı ve gerçek durumunu ve Mesih'e olan ihtiyacını fark etmesine nasıl yol açtı ve ona kalbinin arzusunu verdi. Rabbin kalbi de 3 gün boyunca onun önünde olan tüm kalabalığa karşı merhametinde ortaya çıktı ve onları aç bırakmadı ama onları doyurdu.
Rabbin şefkatini, Rabbin yüreğini ve nezaketini tüm hastaları ayaklarının önüne getirip bıraktıklarında görüyoruz. Eğer kendim ve senin için bir ders öğrenmek istersem, sevgili izleyicim, işte bu ihtiyacın varsa getir ve İsa'nın ayaklarının önüne koy. Hastaları onun ayaklarının dibine bıraktılar. O da onları iyileştirdi. Eğer bir sorununuz varsa İsa'nın ayaklarına getirin. Eğer korkun varsa İsa'nın ayaklarına getir. Herhangi bir depresyonun varsa İsa'nın ayaklarına getir. Evde hasta bir kişi varsa onu İsa'nın ayaklarına getir. Çünkü İsa'nın ayakları onun sorunlarını çözer. İsa'nın ayakları altında tüm yaralar iyileşir ve İsa'nın ayaklarında öğreniyoruz. İsa'nın ayakları altında tüm sorunların çözümlerini buluyoruz. Doğru yere gitmenizi öneririm. İsa'nın ayakları altında. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Rab sizinle olsun.
Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur. Senin gibi yaşamak altından değerlidir. Yüreğim ilan eder, sözlerin sözlerindir. Acılar içindeyken ancak sözün avutur. Karanlıkta parlayan ışığın yol gösterir. Sözlerin yüreğimde, yaşıyor benliğimde. Tüm aklım, tüm ruhum senin ellerinde. Rab sözünün gücüyle dağlar bile yıkılır. Sözünden bir harf çıksa bütün düzen bozulur.